Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımızın çevre ve doğa dostu Antalya vizyonuyla kentimizde hayata geçireceğimiz çevre projelerin hakkında bilgilendirmelerde bulunduk. Özellikle çevre paydaşlarımızla bir araya gelelim istedik. Birçok çevreyle ilgili çalışan sivil toplum örgütünün görüş ve önerilerini aldık. Çok önemli notlar oldu bizim için.
Öncelikle Antalya Büyükşehir Belediye'mizin bu etkinliğe bizi davet etmesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çevre paydaşlarının Antalya'nın planlamasında, stratejik planın oluşturulmasında çok önemli bir rol oynadığını düşünmekteyim. Atık bertarafından sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir turizm, sürdürülebilir çevre yönetimine kadar Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin tabiri caizse bir abi rolü üstlenerek üst akılla ve akıl birliğiyle bir 5 yıl Antalya için iyi bir yönetim olacak diye düşünüyorum.
Yani hepimiz birer birer faaliyetler yapıyoruz ama bu faaliyetlerimizin bir bileşkesi olması lazım. Bu toplantıyı o bileşkelerden birisi olarak düşünüyorum. Bireysel anlamda biz sivil inisiyatif olarak, sivil toplum örgütleri olarak faaliyetler yapıyoruz. Ama buna bir çatı lazım. Belediyenin bu çatı olabileceğini düşünüyorum. Ortak bir takım çalışmaların ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu bağlamda belediyemize ve Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.